Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu bölümde ilginç bir video çekeceğiz. Bu videonun konusu vantilatör ile bilgisayarı soğutmak. Hadi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar şimdi ürünlerimizi tanıtayım. Burada bir adet vantilatörümüz var. Vantilatörümüzün yanında suntamız var, yaklaşık bir metrekare kadar. Kasamızın kapağı boyutunda bu suntadan bir adet keseceğiz. Onların dışında bir adet e, aspiratör borumuz var. Alüminyum aspiratör borusu. Bu uzun olduğu için ve işimize yarayacağını düşündüğümüz için bunu tercih ettik. Bir adet testeremiz ve bir tane de el yapımı bir matkabımız var. Delme işlerinde bunu kullanacağız arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce suntamızdan kasamızın kapağı boyutunda bir parça kesmemiz gerekiyor. Çünkü e, kasamızın kapağını heba etmemek için sunta parçası kullanacağız. Şimdi yerde çekimde bir ölçümüzü alalım. Kasamızın suntasını kesmeye başlayalım. Şimdi suntamızın çizimini bitirdik. Ufaktan kesme işlemlerine başladım. Umarım pürüzsüz bir şekilde kesebiliriz. Bakayım annemin tahtası sehpası kesilmesin. Şunu biraz daha şu öne alalım. Bastır şimdi sonra. Evet. Annem öldürür çünkü beni sehpası kesilirse. Arkadaşlar bugün yanımda bana yardımcı olması için e, kameraman olarak Çizgi T V'yi aldım. Zaten az önce kadrajda ufak bir gözükmüştü. E, açıklama kısmındaki linke tıklayarak videolara gidip izleyebilirsiniz. Kanalına da abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, ufaktan parçamızı kestik. Tam böyle bizim bu e, kasamızın plastik parça boyutunda oldu. Şimdi bunun etrafına dört tane delik açacağız. dört delikten sonra da kasamıza bağlayıp ortadaki deliği açacağız. Zaten en zor kısım ortadaki deliği açmak. Hadi başlayalım. Şimdi el yapımı matkabımıza sıra geldi. Öncelikle bir matkabı size göstermek istiyorum. Elimizde olan malzemelerle bu şekilde bir matkap yaptık. Bunun ucunda e, şekil alabilen bir plastik var. Bunu suya atınca yumuşuyor, hamur gibi oluyor. Daha sonrasında soğutunca sertleşiyor. Bunun e, arkasına böyle bir malzeme yaptık. Bunun ucunda da bir tane dişli var. Dişliye göre şekil aldırdık ve bu şekilde bir el yapımı matkabımız oldu. Gayet de işe yarar bir matkap. Dışarıdan böyle gözüktüğüne bakmayın. Şimdi ufaktan Bizim bu suntamızı kesmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bu matkabın arkasında ne pil var ne bir şey, bu nasıl çalışacak? Şimdi şöyle göstereyim. Öncelikle burada bir on on iki voltluk bir pilimiz var. Ön ayrıntısını göstermek istemiyorum. Bunun da videosu nasip olursa yakın zamanda çekeceğim. Ee, böyle bir pilim var. Bunu ben kendim yaptım. Bununla bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunların şu deliklerini deldik. dört tane. Şimdi e, bunun ölçüsünü alıp bu alüminyum ölçüsünü bu şekilde alıp bunun kesimine başlayacağız. Büyük bir daire şeklinde. Arkadaşlar şimdi dairemizi tam bu alüminyum folyo borunun kalıbında kestik. Kestik. Arkadaşlar şimdi dairemizi güzel bir şekilde çizdik. Bu alüminyum folyo boruyu esas alarak. Güzel bir şekilde çizdik. İnşallah güzel bir şekilde de kesebiliriz. Hadi kesime geçelim. Arkadaşlar şimdi dairemizi kestik. Birazcık etrafı pürüzlü oldu. Şöyle göstereyim. Bu pürüzleri de zımpara yardımıyla biraz almaya çalışacağız elimizden geldiğince. Daha böyle pürüzsüz bir hale getirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar e, dairemizi güzelce zımparaladık. Tabii çok aşırı pürüzsüz olmadı ama en azından daireye bayağı yaklaştı. Yani ellediğim zaman elime pürüz gelmiyor. Biraz pürüzsüzleşti. Şimdi gelin kasamıza bunu montajlayalım ve vantilatörümüzü poşete geçirip bu alüminyum borumuzu bağlayalım. Hadi. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi açtığımız delik tam böyle ekran kartıyla işlemci soğutucusunun olduğu kısma doğru geldi. İkisinin tam ortasını tutturmuşuz bu şekilde. Zaten bizim istediğimiz amacımız da buydu. Havayı tam buradan basacak. Tabi vantilatörün vereceği hava bayağı güçlü olacağı için bütün kasayı soğutacağını düşünüyorum. Şunun montajını yapalım. Ufaktan bağlayalım bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Arkadaşlar şimdi elimizde büyük bir poşet yoktu. Biz de iki tane büyük poşeti, yani orta boy poşeti yırtıp tam şöyle şu orta taraflarından bantlayıp böyle büyük bir poşet yaptık. Bunu şimdi şöyle etrafına doğru saracağız ve ortasına delik açıp borumuzu bağlayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar şimdi poşetimizin arka tarafını bu şekilde bantladık. Çok çok fazla da arkasını kapatmasını istemiyoruz. Çünkü buradan hava girişi olacağı için havayı da bir şekilde engellemesin. Şimdi şu ön tarafından ufak bir delik açacağız. Daha sonrasında da bu alüminyum borumuzu bağlama işine geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kasamızın bu deliğinin olduğu kısma alüminyum borumuzu güzelce bantladık. Şu an bir hava çıkışı yok, yani biz görmüyoruz. Borumuzun üst kısmını buradaki e, poşetimize doğru bantlayacağız ve oyun testimize, ısı testimize doğru geçeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi düzeneyi bu şekilde kurduk fakat işler pek düşündüğümüz gibi olmadı. Bu poşetin e, tahminimize göre bu poşetin birazcık kısa olmasından dolayı bütün havayı vantilatör arka tarafından atıyor. Yani ön tarafa yüzde yirmi hava veriyorsa yüzde seksenini arka taraftan atıyor. Biz de bu poşetin ön tarafına bir ekleme yapıp bir daha bir deneme yapacağız bakalım. Çünkü istediğimiz performansı alamadık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bir önceki denememizde pek hava iletmediği için ön kısmına bir poşet daha ekledik. Gördüğünüz gibi vantilatör şu an çalışıyor ve öndeki poşeti balon gibi yaptı. Şu an gayet iyi hava üflediğini düşünüyoruz. Bakalım borumuzu takıp deneyelim. İnşallah bu sefer düzgün bir şekilde hava iletir. Arkadaşlar şimdi e, ufak bir aksilikten dolayı kesme yaptık. Çünkü arkadaşlar o öteki yaptığımız poşet düzeni pek etkili olmadı. Gittik bir tane büyük boy çöp poşeti aldık ve şu an sistemimiz canavar gibi çalışıyor. Çok daha iyi çalışıyor gördüğünüz gibi. Çöp poşetiyle daha etkili olduğunu gördük. Şimdi kasamızda montajını bitirdik sayılır. Vidalarını bağlayacağız. Ondan sonra bilgisayardan oyun testine geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar düzeneğimizi kurduk sayılır. Vantilatörümüz burada olacak. Bilgisayar kasamız yan tarafta. Boru düzeneğinde ufak bir ayarlama konusunda sıkıntı yaşadık. Boru da iyice böyle düzledik mi çok iyi bir hava sirkülasyonu oluyor. Kasanın içinden kapalı olmasına rağmen bile acayip hava çıkıyor. Birazdan oyun testlerinde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi sıcaklık değerlerimizin vantilatörsüz versiyonunu görmüş, görmektesiniz. Ekran kartı seksen, işlemci de altmış beş derecelerde geziyor ama bu ortalama on dakikalık bir oyun testi. Şimdi e, vantilatörü birinci kademede başlatacağız. Şu anda da burada boşta boştaki sıcaklıkları ve değerleri görüyorsunuz arkadaşlar. otuz yedi derece işlemci, e, ekran kartı, ha, ekran kartı da otuz altı derece gösteriyor. Şimdi bakalım vantilatörü birinci kademede çalıştırırsak nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi e, Witcher üçe giriş yaptık. Vantilatörümüzü birinci kademede çalıştırdık. Şu anda ısı değerlerini burada görüyorsunuz. İşlemci kırk dört derece, ekran kartı şu an kırk yedi derece olarak gösteriyor. Biz başlangıçta ufak bir çalıştırma yaptık. Ondan dolayı birazcık sıcaklık yüksek. Ee, bir on dakika kadar testimizi yapacağız. Ondan sonra bakalım sıcaklıklarımız ne alemde. Şu atımızı çağıralım. Başlayalım bakalım birazcık yaratık kesmeye. Arkadaşlar şimdi e, yaklaşık on dakika geçti ve e, bilgisayarımızın, yani vantilatörümüzün daha doğrusu birinci kademede çalıştırıyoruz. Şu anda ekran kartı sıcaklığımız yetmiş beş derece. Videonun başında, yani on dakika önceki halinde göreceğiniz gibi seksen bir küsur derecelerdeydi. Şu an yetmiş dört yetmiş beş arası git gel yapıyor. İşlemci de kırk altı derece. Yani bu demek oluyor ki e, düzeneğimiz işe yaradı ve bu hala birinci kademe. Daha iki ve üçüncü kademesi de var arkadaşlar. Şimdi ikinci kademeden devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi yaklaşık bir beş dakika geçti ve e, sıcaklığımız yetmiş iki derecelerde sabitlendi. yetmiş bir yetmiş iki oldu. İkinci kademe birinci kademedeyken çok bir etki olmadı. beş derece düştü. yetmiş beşlere sabitlendi ama şu an yetmiş bir yetmiş iki derecelerde oluyor. Ee, bir iki üç derece düşüş oldu. Arada bir yetmiş üçe kadar çıkıyor ama gene de bir düşüş oldu. Şimdi bu e, vantilatörümüzün poşetiyle ilgili aklımıza daha farklı bir fikir geldi. Onu yapacağız. E, çok daha etkili olacağını düşünüyoruz. Onu da deneyelim. Bir beş dakika daha test yapalım. Ondan sonra testimizi bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu anki sıcaklık değerlerimizi görüyorsunuz. yetmiş beş dereceye sabitlendi yine. Nedenini biz de anlamadık. E, kullandığımız malzemeleri ve e, yapıştı kullandığımız poşeti çok daha iyi yapıştırsak, yani daha düz bir boru kullansak arkadaşlar, sıcaklığın yetmişe kadar düşebileceğini tahmin ediyoruz ama şu an e, yaptığımız şeyi birazcık daha geliştirilebilirse yaptığımız düzenek çok daha ısı düşer diye düşünüyoruz. E, şimdi ekran kartı fan hızını fullleyeceğim arkadaşlar. Bir de bir üç dakika kadar da bir öyle üç beş dakika kadar da öyle bir deneme yapacağız. Bakalım sıcaklık ne kadar düşecek.
Arkadaşlar e, düzeneğimiz görmüş olduğunuz gibi sıcaklık değerleri bu şekilde. Yaklaşık olarak bir beş derece kadar düşüş yaşadık. E, onun dışında arkadaşlar bu düzeneği e, bu poşet kısmını ve boru kısmını çok daha kaliteli. Boru kısmında mesela çok daha düz bir boru. E, poşet kısmında da bu çevresini üçgen şekil olacak şekilde bağlarsak çok daha iyi bir sıcaklık düşüşü olacağını e, düşünüyoruz. Bir dahaki seferde ilerleyen zamanlarda eğer yaparsak bu e, düzeneğin çok daha kaliteli bir versiyonunu yapabiliriz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu beğenileriniz bizim bu emeklerimizin karşılığı olarak bize bir teşekkür gibi bir şey olur arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.